Muhasebeuygulama nokta com adlı sitemizde mali tablolar testini çözüyoruz arkadaşlar. İlk sorumuza başlıyoruz. İşletmenin mali yapısı ve de faaliyet sonuçlarıyla ilgili bilgilerin özetlendiği formlara ne ad verilir? Arkadaşlar işletmedeki mali durum veya faaliyet sonuçları iki tane temel mali tablolar yardımıyla açıklanır arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi bilanço, diğeri de gelir tablosudur arkadaşlar. Fakat e, bu ikisini birlikte sormakta e, mali yapısı ve de faaliyet sonuçlarıyla ilgili bilgilerin özetlendiği formlara, bu formların tamamına ne denir diye soruyor arkadaşlar. Onun için temel mali tablolar veya mali tablolar şıkkı doğru yanıtımız arkadaşlar. İkinci sorumuza geçiyoruz. İşletmenin belli bir tarihteki varlıklarını ve bu varlıkların sağlandığı kaynakları gösteren statik tabloya ne ad verilir? Arkadaşlar biliyorsunuz bilançoda işletmenin belli bir tarihteki varlıkları yer alıyor ve bu varlıkların hangi kaynaklarla sağlandığı gösteriliyor arkadaşlar. Onun için doğru yanıt A şıkkı bilanço arkadaşlar. Evet, bir işletmenin bilançosunda aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Arkadaşlar bu tip sorularda varlık ve kaynaklar dışındaki kalemlere dikkat edeceğiz. İşletmenin varlıkları ve kaynakları bilançoda yer alır. Giderleri, gelirleri, karı, zararı arkadaşlar bilançoda yer almaz. Kar ve zarar bilançoda şu şekilde yer alır. Net kar veya net zarar, dönem net karı veya dönem net zararı olarak beş yüz doksan dönem net karı, beş yüz doksan bir dönem net zararı hesaplarında yer alır arkadaşlar. Fakat genel yönetim giderleri hesabı altı yüz otuz ikidir kodu. altı ile başlayan hesaplar bilançoda yer alamaz. Doğru yanıtımız D seçeneği arkadaşlar. Evet, bilanço ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Bilançoda mutlaka bir tarih bulunmalıdır. Evet arkadaşlar, bilançoda olmazsa olmaz kalemlerden bir tanesi bilançonun tarihidir. Bilançoda e, defteri kebirin hesapların kalanları yer alır. Evet, zaten defteri kebir hesaplarının kalanı bilançoya gider arkadaşlar. İşletmenin varlık ve kaynakları bilançoda gösterilir. Bu da doğru arkadaşlar. Sol tarafta varlıklar yani aktif, sağ tarafta kaynaklar yani pasif yer alır. Bilanço işletmenin belli bir dönemde elde ettiği kar ve zararı ve bunlara ilişkin faaliyet sonuçlarını gösteren dinamik bir tablodur demiş. Şimdi bir defa bilançodan bahsederken bilançoda tarih olduğunu, dönemin ise gelir tablosunda olduğunu belirtmiştik arkadaşlar. Şimdi e, belli bir dönem dediğine göre bilançodan bahsedemeyiz. O e, gelir tablosudur. Onun için burada bilanço işletmenin belli bir dönemde elde ettiği karı zararı yansıtmaz arkadaşlar.
Evet, diğer sorumuz aşağıdakilerin hangisi bilanço eşitliğini tam ve doğru olarak göstermez? Evet, ilk şıkkımız varlıklar eşittir kaynaklar. Bilançonun sol tarafı aktif, sağ tarafı ise pasiftir arkadaşlar. Yani kaynaklardır. Ee, varlıklar eşittir kaynaklar, o nedenle doğrudur arkadaşlar. Varlıklar eksi borçlar öz kaynaklar. Evet arkadaşlar, varlıklar toplamı aktifi belirtir. Dönem ve duran varlıklar toplamını. Borçlar ise kısa ve uzun vadeli yabancı kaynaklardır. Varlıklardan borçları çıkarırsak öz kaynaklara ulaşırız arkadaşlar. Varlıklar eşittir dönem varlıklar. Evet, bu şıkkımız yanlış arkadaşlar. Varlıklar dönem ve duran varlıkların toplamı olduğu için bu şık yanlış. Aktif eşittir pasif. Bu da zaten doğrudur arkadaşlar. Bilanço eşitliğini temel olarak gösterir. Evet. Üçüncü şahısların varlıklar üzerindeki hakkını ifade eden kavram hangisidir? Arkadaşlar işletme sahibinin e, işletmeye koyduğu varlıklar üzerindeki hakkını e, sermaye gösterir arkadaşlar. Varlıklar zaten e, dönem ve duran varlıklar olarak iki kısma ayrılıyor. Kaynaklar genel olarak e, öz kaynaklar ve borçlardan e, oluşuyor. Fakat borçlar arkadaşlar üçüncü kişilerin veya şahısların varlıklar üzerindeki hakkını ifade eder. Aşağıdakilerin hangisi gelir tablosunda yer alan bilgilerden biri değildir? Arkadaşlar bu tip sorularda da e, varlık ve kaynaklarla ilgili kavramlara bakacağız. E, kar, zarar ve gider arkadaşlar gelir tablosunda yer alır. Fakat sermaye e, bilançoda, pasifte öz kaynaklar e, hesap sınıfında yer alır arkadaşlar. Evet, işletmenin satışlarından satış iadeleri ve satış iskontolarının düşülmesiyle ortaya çıkan gelir tablosu kalemi aşağıdakiler hangisidir? Arkadaşlar e, şimdi işletme bin liralık satış yapmış olsun. E, Bu satıştan e, müşteriler yüz liralık kısmını iade etmiş olsun. Ve yüz liralık kısmında bizim tarafından müşteriye iskonto yani indirim sağlanmış olsun. bin eksi iki yüz sekiz yüz lira bizim net satışımızı verir arkadaşlar. O nedenle doğru yanıt D seçeneğidir. Evet, işletmenin bir dönemde elde ettiği gelirler ile katlanmak zorunda olduğu giderleri, dönem karını veya zararını gösteren dinamik tabloya ne ad verilir? Arkadaşlar dönemden bahsediliyorsa mutlaka bu gelir tablosudur arkadaşlar. Belli bir tarihten bahsediliyorsa bu da bilançodur arkadaşlar. Tabi bilanço için statik tablo e, kavramını kullananlar var. Gelir tablosu içinde dinamik bir tablodur arkadaşlar. Çünkü karın, zararın ne şekilde oluştuğunu ayrıntılı olarak görebiliriz arkadaşlar. O nedenle bir dönemde elde ettiği gelirleri ve giderleri, dönem karını, zararını gösteren dinamik tabloya arkadaşlar gelir tablosu denir. Doğru yanıt A seçeneği arkadaşlar. Evet, onuncu sorudayız. Gelir tablosunda satışlar ile satışların maliyeti arasındaki fark neyi verir? Evet arkadaşlar, satışlarımızdan satışlarımızın maliyetini çıkardığımız zaman biz kâra ulaşırız arkadaşlar. Fakat bu kar brüt kârdır. Vergi öncesi kar olduğu için biz brüt satış karı veya zarar deriz arkadaşlar. Çünkü satışlarla ilgili bir kar veya zarar söz konusu. Satışlarımız maliyetimizden büyük olursa brüt satış karı, maliyetimizden küçük olursa o da brüt satış zararı olur arkadaşlar. Evet, aşağıdaki hesaplar hangisi bilançoda yer almaz? Arkadaşlar hesap kodlarının içerisinde bir ile, iki ile, üç ile, dört ile ve beş ile başlayan hesaplar bilançoda yer alır. Bunun dışındaki hesap kodları ile başlayan hesaplar bilançoda yer almaz. altı yüz yurt içi satışlar hesabı altı ile başladığı için gelir tablosu hesabıdır. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki hesapların hangisi gelir tablosunda yer almaz? Evet, gelir tablosunda yer almadığına göre arkadaşlar bir varlık veya kaynak kalemi, yani bilanço kalemi aramamız lazım şıklarda. Şimdi genel yönetim giderleri altı yüz otuz iki nolu hesap veya maliyette yedi yüz yetmiş genel yönetim giderleri hesabı. altı yüz yirmi bir satılan ticari mallar maliyeti hesabı yine altı ile başlıyor. Bu da altı ile başlıyor. Dönem net kar veya zarar hesabı altı yüz doksan nolu hesaptır. yüz seksen gelecek hayla ait giderler arkadaşlar. Bilançoda dönem varlıklar hesap sınıfında yer alır. O nedenle doğru cevap C seçeneği arkadaşlar.